Herkese selam. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da anlayacağınız üzere takma kirpik takacağız. Ben de bu gratisten almış olduğum takma kirpik var. Bu uzundu, ben bunu kestim. Şöyle açalım. Videomuza geçmeden önce tabii ki kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerimi açmayı unutmayın. Yorumlar kısmında denememi istediğiniz ürünler, saç bakımı, cilt bakımı hiç fark etmez. Tavsiye ve önerileriniz hepsini yazabilirsiniz. Şimdi şu şekilde kenara koydum. Şöyle. Bu uzundu dediğim gibi. Yani siz de dilerseniz kendi kirpiğinize istediğiniz boyuta göre kesebilirsiniz. İçerisinden aynı zamanda şöyle de bir kirpik tutkalı diyeyim. Tutkalı çıkıyor. Şu şekilde. Bunu şöyle muadil mi derler? Parfümler olur ya, aynı onun gibi şöyle tek kullanımlık testerlar gibi. Şöyle açıyorum. Dikkatli açın çünkü fırlayabiliyor içerisindeki sıvı. Tamam, şimdi şöyle alıyorum içerisinden. Daha sonra şöyle kirpiğimi aldım ve şuradaki ipli kısım var ya beyaz, oraya sürüyorum. Şöyle güzelce sürelim. Ben bir aynaya bakarak yapacağım. Hemen bir ayna alıp geliyorum. Bunun biraz şöyle çok az 2-3 saniye falan kurumasını bekleyeceğim. Aynamı aldım ve geldim. Yeteri kadar da bekledik. Şimdi şu şekilde tutuyorum. Tam ortasından tutacağım. Daha sonra kirpik dibine yapıştırmak önemli. Şöyle kirpik dibime tam dibine gelecek şekilde, yani boşluk kalmaması gerekiyor. Şöyle kirpik dibime doğru da itiyorum. Şu iç kısma çok hafif bir tutkal süreceğim. Şöyle gördüğünüz gibi biraz havada kaldı orası.
Tamam, şimdi bir tane cımbızla kirpik dibime, kirpiklerim ve takma kirpiğin arasındaki boşluk kalmışsa eğer onları sıkılaştıracağım. Şöyle bir cımbız aldım ve şu şekilde bastırarak kirpik dibime doğru takma kirpiği ittiriyorum. Bu işlemi yaparken dikkat edin, kirpiklerinizi kopartmayın. Şöyle iyice ittim. Şimdi diğer gözüme geçeceğim. Yine aynı şekilde kirpiğimi şu şekilde aldım. Daha sonra şöyle tutkala batırıyorum çubuğumu ve şöyle yine aynı ipli kısmı tutkallıyorum. Güzelce tutkallamaya dikkat edin. Daha sonrasında kirpiğinizdeyken tutkal sürmek sıkıntı olabiliyor. Şu şekilde güzelce sadece o kısma tutkalımı sürdüm. Şimdi yine aynı şekilde alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Biraz ve 2-3 saniye falan bekleyeceğim. Tamam, şimdi şöyle kirpiklerimi şöyle biraz aşağıya doğru indireyim ki takarken bana engel olmasınlar. Alıyorum ve tam kirpiğimin dibine gelecek şekilde şöyle yapayım hatta. İlk hamle önemli. Çünkü ilk yapıştırdığınızda olmazsa biraz problem yaşayabilirsiniz. Diğer gözümün de işlemi bitti. Şimdi iki kirpik dibime de eyeliner uygulayacağım ki beyaz çizgisi gözükmesin diye. Ben Beaulis'in Shove It adlı eyelinerını kullanacağım. Sadece dibine çok hafif geçeceğim. Şöyle aynama bakarak. Şimdi diğer tarafa da geçiyorum.
Üstüne değdirdim. Şimdi hemen bir kulak pamuğuyla makyaj suyumla Nivea'nın hassas ciltler için diyor temizleme suyu. Şöyle alıyorum. Ben makyaj hatalarımda hep böyle uyguluyorum. Kurtarma işlemlerinde. Sadece o bölgedeki yeri alacağım. Şimdi bir maskara yardımıyla kendi ana kirpiklerimle takma kirpiklerimizi çok hafif birleştireceğim. Şöyle L'Oreal Paris'in lifting etkili diyor. Şu şekilde yapıyorsunuz. Şöyle açılıyor. Yani şöyle açtıktan sonra diye kırıyorsunuz ve şu şekilde gerçekten de lifting etkisi yaratıyor. Hemen bir aynaya bakıp ana kirpiklerimle takma kirpiğimizi çok hafif şöyle gördüğünüz gibi bütünleştiriyorum. Tamamdır. Gördüğünüz gibi aslında kolay. Sadece biraz pratik yaptıktan sonra iyice el alışkanlığıyla oturtmak gerekiyor takma işlemini öğrenmeyi. Bu şekilde kirpiklerim bu şekildeydi. Videomun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerimi açmayı unutmayın. Varsa bunun gibi veya hiç fark etmez denememi istediğiniz ürünler, öneri, tavsiyelerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.